Çocuklar bakın, Yusuf şimdi kızakla kayacak. En yukarı çıkacağız. Yusuf nereye kadar çıkacağız anneciğim? Tepeye kadar çıkacağız değil mi? Burada kızağımız. Evin oraya kadar çıkmayacağız. O evin orası çok uzak ama kızağımızı götürüyoruz. Şimdi çok güzel kayacağız. Ve şimdi Yusuf kızağına oturuyor. Dikkatlice oturması lazım. Direksiyon da var. İstediği yere götürebilir kendini. Düt düt, Yusuf geliyor. <laughs> Yusuf çok hızlı gidiyorsun. Yusuf'u kaybettim. Oo, ne kadar hızlı gidiyor. Şuraya bakın. Tekrar yukarı çıkıyoruz çünkü hep kayacağız. Bugün biz buraya kaymaya geldik kızakla. Yusuf şimdi kendi kızağını taşıyor. Koş anneciğim koş. Yukarılara tırmanmamız lazım. Şimdi Yusuf tekrar kayacak. Aşağı doğru hızlıca gelecek. Geliyor. Bindi. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Oo Yusuf çok hızlı. <gasps> İnanmıyorum. Bir daha çıkmak ister misin? Hadi tekrar. Yukarı taşıyacağız kızağımızı. Her seferinde taşımamız gerekiyor. Fatih Selim sen de kayak takımlarını mı aldın? Sen de böyle mi kayacaksın teyzeciğim? Ne oldu?
Ben de bunu yapacağım.
Anneciğim hoca tutacağız ya, hocayla birlikte. Sana hocayla birlikte yapacağız oğlum birazdan. Öyle şey olmaz. Kalk çabuk oradan. Fatih Selim yapabiliyor musun teyzeciğim? Aa, koş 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 koş. <gasps> Dönüyor, bakar mısınız? Oluyor. Çok güzel. Bakın çocuklar, Yusuf geliyor. Geliyor geliyor. Bana çarpmayın. Hayır. Fren fren fren. Bana çarpacaksınız, korkuyorum. Yusuf durdu mu? Yusuf bir şey söyleyeceğim. Sen kabul ettin değil mi anneciğim yarın kayak takımı almayı? Aferin sana. Aa, Fatih Selim çarptı. Fatih Selim bugün kayak takımı yapıyor. Yusuf da kızakla kayıyor. Çok eğlenceli.
Fatih'im yarın kayak yapamayacak.
Evet evet öyle olacak. Fatih Selim yapabiliyor musun peki? Kayabiliyor musun? Eğlenceli mi? Ya çok güzel değil mi?
Hadi kay bakalım. Kayak yapınca.
Hadi Yusuf gidiyoruz.
Çok eğleniyoruz. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın. Bay bay Yusuf. Bay bay.